Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalıma abone olabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz renk sade düz yazmaya şimdi iğneden bir tığ yapacağız arkadaşlar. Ee, Pinterest'te gördüm resmini, bilmiyorum daha önceden çeviren oldu mu bu modeli ama ben şimdi sizler için çevirdim geldim arkadaşlar. İğneden tığa tasarladım. Şimdi videonun süresinden de göreceksiniz, o kadar kolay ve şık bir model ki bu model ipleri <laughs> kullanacağım, daha fazla uzatmayayım. Çok kolay. Zincir çekmeyi herkes, zincir çekmeyi bilen herkesin yapabileceği güzellikte inci gibi bir sıralı model arkadaşlar. Oldukça da kolay. Tığ battısını iki zincirle yaptım yazmanın. Şimdi ilk sıramızla başlayalım. Dediğim gibi aşırı kolay. Sadece zincir çek, kapat, ortaya model çıksın. Yani öyle diyebilirim. İpimi tığ battısına sabitledim. on beş adet zincir çekerek başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Zincirleri sıkı çekelim. iki tığ battısı atlayıp üçe girip kapattım. Bir kez de on zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Aynı tığ battı içerisine girip on zincirimi kapatıp şimdi yine on beş adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. iki tığ battısı atlayıp üçe giriyorum. Buraya aynı tığ battısına on zincir kapatıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Aynı yuva içerisine girip kapattım. Şimdi yine on beş adet zincir çekip iki tığ batısı atlayıp üçe kapatacağım. Bakın bu şekilde ilk sıramız. Şimdi ikinci sıramıza geçelim. Renkli ipim beyaz rengimi tığıma sabitliyorum. İlk bu on beş zincirin ortasından kapattım. Aynı noktaya on zincir kapatıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. Girdim. Aynı noktaya kapattım. Şimdi on beş adet zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Bakın buradaki on beş adet zincirin ortasında kapatıyorum. Buraya da on zincir kapatıyorum.
on zincir girdim, kapattım. on beş adet zincir yine. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Buradaki on beş adet zincirin ortasına kapatıp buraya yine on zincir kapatacağım. Sonra yine on beş zincir. Bakın ikinci sıramızda bu şekilde gidecek. Son sıramızda işlem yine aynı. on beş adet zincirin ortasına ipimi sabitledim. on zincir çekiyorum. on zincirimi girdim ve kapattım. Tekrar on beş adet zincir çekiyorum. on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş. Devamındaki on beş zincirin ortasına kapatıyorum. Bakın. Yine on zincir çekiyorum. on beş adet zincirin ortasında kapatıp on beş adet zincir çekip buraya geçiş yapıp on zincir kapatıyorum yine. Bakın arkadaşlar, şöyle gösterince zaten anlatmaya gerek yok. Hep aynı işlem. on on beş tığ oyası. Tek sıra, pardon, sıralı bir model. Gerçekten çok keyifli arkadaşlar. İğneden tığa bir modelde. İnşallah da anlatabildiğim anlaşılır bir anlatımdı. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.